Yakışır mı Süveyda? Bitmeyen arzularla dolaşırsan dünyada, sermayeni bitirsen bu kısacık rüyada, Yaratanı görmesen koca arzda, semada, yakışır mı, reva mı, yapılır mı Süveyda? Tükenmeyen iştahla kemir sen dünyayı, hepsi benim diyerek kirlet deniz deryayı. Ne ister, neler bekler, dinledin mi Hüda'yı? İnat etme, kulak ver, dinle beni Süveyda. Umursamaz nazarla dalsan nice bahçeye, sahipsizdir deyip de sarsan kirli bohçaya, hesap soran olunca çalışırsan kaçmaya, yakışır mı, reva mı, yapılır mı Süveyda? Firavun edasıyla dolaş Hakkın arzında, Musa, Harun perişan tahakküm kazanında. Hakikate çok uzak, cehaletin yanında, durulur mu, reva mı, yapılır mı Süveyda? Bunca nimet, şeref, şan, vefasızlık olmaz mı? İnsan olan nimetin kıymetini bilmez mi? Yaratana şükredip sevgisine ermez mi? Günah olur Süveyda, utanırız Süveyda.